Evet, herkese merhabalar. Ekipteki arabaları incelediğimiz yeni bir bölümdeyiz. Bugün Onur'un Pajero'sunu inceleyeceğiz. Çok özel ve kıymetli bir araba. Gerek donanımıyla, gerek arabanın zaten default hali hazırdaki mevcut durumuyla bir arabaya göz atacağız, bakacağız, Onur'la konuşacağız. Kısaca bilgi alacağız. Pajero'su olanlar veya Pajero almak isteyip alamayanlar için de bilgilendirici bir video olur diye düşünüyorum. Onur merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uzun süredir seninle kamplara gidiyoruz. Hep istiyordum bu incelemeyi yapmak.
Evet.
Bugüne kısmet oldu diyelim. Nedir bu Pajero? Sen eski 2.8 Toyota kullanıcısısın.
Evet, Toyota Hilux'um vardı 2.8. Ondan önce Amerikan araçları kullandım. Wrangler vardı. Cherokee vardı 4.0. Pajero'yu almamdaki aslında ana sebep hani birazcık daha bu işin uzun yol kısmı %80'ini %70'ini oluşturuyor.
Aha.
Daha sonrasında bir yarım saat kadar hani tahliye yollarda gidiyoruz. Hani baktığımda bana en uyabilecek araç olarak hani Pajero'yu gördüm. Biraz da hani ruhunu sevdim.
Evet.
Bu Dakar şampiyonlukları olsun, işte geçmiş mazisi olsun, eski bir araç.
Pardon, Dakar olayı neydi Pajero'nun?
Yani Dakar'da evet, yani 12 tane Dakar şampiyonluğu var Pajero'nun.
Rekoru kırılamamış galiba, değil mi? Aha, aha,
Hani bildiğim kadarıyla da şu ana kadar hani 12'nin üstüne çıkan bir araç olmamış.
aha, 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 aha.
Ya birazcık daha aslında offroad ağırlıklı bir araç değil de biraz daha yüksek hızlarda, 4 çekerde uzun yol hızlı bir şekilde ilerlemeni sağlayan bir araç aslında.
Uzun yol konforu. Aha. Bir de seninki, onu da belirteyim, 2011 model. Yani 2010'dan sonra motor bir galiba değişikliğe girmiş.
2011. Geliştirme yapılmış. Hani makbulü açıkçası hani böyle 2011'den sonrası gibi deniyor ama hani tam detay değiş farklılıkları bilmiyorum açıkçası.
Aha, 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 aha. Tamam. 3.2 200 beygir en tutulan model.
100 beygir.
O zaman bir arabaya göz atalım mı?
Tabii.
Nereden başlayayım Onur?
Aynen bagajdan başla.
Bagajdan başlayayım. Bagaj en oyuncaklı yerimiz. Öncelikle bunu bence Pajero'su olanlar çok merak edecektir. Onur buraya böyle çok güzel bir raf sistemi yaptırdı. Bunu aslında Avustralya markası Kaun diye bir marka var. Onlar çok güzel çözümler üretiyor. Oradan referans alarak kendi eklemeleriyle böyle bir sistem yaptırdı. Bu çok işe yarıyor. Çünkü Onur buraya kendi case'lerini, çantalarını çok düzenli bir şekilde koyuyor. Bunları koyması sayesinde kampta her şey üst üste olmuyor. İstediği şeye istediği zaman ulaşıyor. Ben bunu çok beğendim Onur. Buraya bir kompresör eklemesi yaptı. Kompresör valfini de buraya takıyor kablosunu. Sonra Onur dometic buzdolabı aldın.
Evet, bu da çok güzel oldu. 32 litre miydi?
Bu 25 litre.
Ha pardon, 25 litre. Bu araba için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Onur'un gene Zarges kutudan yapmış olduğu, Japonlar çok seviyor değil mi bunu?
Japonlar seviyor kahve setupları.
<laughs> Evet, bu da bence Türkiye'de çok az kişide bulunan bir ekipman. Bu setup da çok tatlı. Bu tabii modüler. Bunu arabadan alıyor. Şeyden bahsedelim mi Onur? Altta normalde Pajero'larda koltuk olur.
Evet. Normalde işte 3. sıra koltuk diye geçiyor.
Üçüncü sıra koltuk, evet.
7 kişilik bir araba.
Aha.
Ben aslında burayı biraz iptal edip oraya hani çok nadir de olsa kullanabileceğim.
Aha.
Çünkü ulaşması birazcık zor. Şu an buzdolabı var, çanta var. Ulaşmam zor olduğu için çok nadiren ihtiyacım olabilecek ekipmanları oraya koyuyorum.
Aha. Ama elin altında değil o ekipmanlar.
Elimin altında yine de o aklımda var olarak duruyor.
Okey. Burası gayet zaten şöyle net. Bu dolabı şeyden alıyorsun.
12 volttan alıyorum.
12 arabanın mevcut elektriğini alıyorsun.
Evet, zaten çift aküsü var. Çift akü bana her türlü yeterli oluyor.
Ha. Yetiyor. Ya bir de şu kısmı anlatmak istiyorum. Mutfak kullanıyorsun sürekli. Her kampta, hatta bizim kanalı takip edenler Instagram'ı, YouTube videolarını görecektir. Onur hep böyle şey hazırlıyor. Bir bar kuruyor.
Evet, içecek.
Orada işte içecek <laughs> servisi.
Ağırlıklı içecekten sorumlu.
<laughs> Sonrasında yemek. Bu mutfak çok rahat oluyor. Araba da buna çok uygun. Direkt buradan malzemeleri alıp burada mutfakla. Hatta burada şeyi de göstermek isterim. Bu Dometic'in, bunu anlatır mısın sen?
Ya bu Dometic'in su sistemi ve aslında sebil, hani çok standart bizim sebillerin üzerine Türkiye'de de satılan bir sistem. Onu birazcık daha hani Dometic markası kendince yorumlamış. Böyle bir sistem yapmış.
Şöyle göstereyim. Tık tık yapıyorsunuz. Evet, oldu. Buradan su akıyor. Onur bir de buna gider yapmış. Buradan böyle aşağı akıyor su. Bu Brunner mi?
Evet, Brunner'in mutfağı.
Brunner'in mutfağı.
Aslında bu mutfak ve şu evye diyeyim sabit olarak geliyor. Ben bunu ekstra sadece bu Dometic sebil başına ekledim.
Burada cadac ocağımız var.
Evet.
Burada gene Brunner'in bir çöp tenekesi. Bu yine Amerikan malı, markasını hatırlamıyorum. Çok kullandığımız gene su bidonu. Benim de çok hoşuma giden bir jant eklemesi oldu Onur'un. Önce lastikten başlayalım. 275, 65, 18 lastik kullandın. Normal stok ebat neydi?
Evet. Stok ebat bundan 1,5 inç daha küçük. 31'di.
Aha.
31, 30,5'tu.
Hı hı.
32 yaptım şu anda. 2 inç Old Man Emu yükseltme kiti var.
Tamam.
Onunla birlikte şu an 32 inç lastikler mevcut.
Nasıl peki yol performansı bu şekilde? Tavsiye eder misin düşünenlere?
Yani tabii standart hali çok alçak arabanın. Hatta 2 inç yükseltmeli hali bile bence normal setuplara göre birazcık alçak. Biraz daha uzun yola uygun bir halde. Biraz daha yere yakın bir araba. Ama tabii altında diferansiyelleri olmadığı için farklı bir salıncak sistemi var bu arabada.
Aha.
Yani çoğu diferansiyelli arabadan çok daha yüksek kanallardan geçebiliyor.
Geçebiliyor. Evet. Jant burada Oz'un Raid modelini kullan.
Rally Raid modeli.
Rally Raid. Bu da çok.
Biraz offsetli.
Yalnız işte şey biraz çamurlukları doldurdu değil mi? O senin için biraz bazı durumlarda problem yaratıyor.
Evet.
Araba çok fazla kupa yükseltme yapılmadığı için Tabii çok da önermiyoruz biz kupa yükseltmeyi. Arabanın birçok ayarını bozduğu için en azından kendi arabalarımızda kullanmıyoruz. Zincir mesela takamıyoruz. En azından ön tekere takılmıyor zincir. Şöyle göstereyim. Şuradaki mesafe çok az olduğu için öyle
Ya belki evet bir küçük lastik ebatına geçilse
yakıt da azalır belki. Değil mi?
evet biraz daha uzun yol performansı da artar.
Bir vinç uygulaması yapıldı galiba.
Evet, vinç var.
Vinç var. ARB'nin 7 inç mi bunlar? Kaç inçti?
Bunlar 7 inç olması lazım.
7 inç. 7 inç Solis LED spot ışıklandırması var. Birazdan arabanın içine geçeriz. Buradaki setup'ın da çok güzel. Çok da sade duruyor. Şuraya bakalım mı Onur?
Tabii.
Bunu anlatır mısın bize? Bu ARB'nin yeni ürettiği bir model. Bu duş ve giyinme, duş, evet, giyinme kabini olarak da kullanılabilir.
Duş tuvalet olarak evet.
Açabilir miyim?
Tabii.
Evet, gayet güzel. Burada su gideri de var.
Su gideri var. Hı hı.
Kenarına bir delik yapmışlar. Oradan buraya biriken su akıyor. Işığı da koymuşsun oraya. Çok güzel. Bu böyle katlanıyor. ARB yan tente gibi.
Evet.
Yukarıda bir ARB'nin hangi modeliydi bu çadır?
Bu ARB Flinders'tı. Doğru.
Flinders modeli.
Flinders.
Bu da bence çok güzel, tatlı bir model. Bir de şu arka tente olayı çok güzel. Hatta pick-up'lar için de bence bu çok gerekli. Biz hep kasada çalıştığımız için kışın yağışlı havalarda yağmura maruz kalıyoruz. Yazın da aynı şekilde güneşe maruz kalıyoruz. O yüzden bu arka tente de çok bence verimli. Şöyle başka gösterebileceğim. Arabanın içine bir geçelim.
Olur. Bakalım.
İçeride de bize bir şeyler anlat. Şöyle baktığımda burada bir CB telsiz görüyorum.
Evet.
Bir de şey çok güzel ya. Sen bu Victorinox bıçağı buraya böyle tam cuk diye oturtmuşsun ya.
Tam gerçekten araca özel üretilmiş gibi oturdu oraya.
<laughs> Değil mi? Neredeyse hemen hemen. Çok güzel. Tabii bu Pajero'ların şanzımanı çok güzel. Hani Mitsubishi L200'lerde de değil mi bu şanzıman var?
Evet. Super Select diye geçiyor. 4 çeker.
Super Select. Orta
Orta diferansiyeli açıp kapatabiliyorsun.
kapatabiliyorsunuz. Bizim arabalarda hep açık mesela.
Ya bu şekilde. Evet, bu şekilde hani yüksek hızlarda 4 çekerde ön tarafa hani direksiyona yük bindirmeden çok daha rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsun.
Kullanabiliyorsun. Şehirde bile yağışlı havada açabiliyorsun.
Evet.
Kasma yapmıyor. Burada bir Rockford'un müzik sistemi var. Pajero'larda zaten bu meşhurdur. Rockford kullanıyor, değil mi?
Evet, genelde bunu kullanıyorlar.
Genelde bunu kullanıyor.
Ben de ekstra bir hani aracı orijinal olarak sevdiğim için ve hani ilk sahibinden aldım. O da hiçbir donanım eklemesi yapmamış.
Hı. Ve 100 bin dedim bu araba.
Şu an 100 binde. Ben aldığımda 90 bin gibiydi.
Çok güzel. Çok güzel.
Şu an 100 binde. Ben de bir ekleme donanım yapmadım araca. Hani standart olarak bu şekilde kullanıyorum.
Bir de ben bunun şeyini çok seviyorum. Arka koltuklar ayarlanıyor. Şu an arka dolu olduğu için onu gösteremeyiz ama ben ilk bindiğimde beni çok mest etmişti. Bir de şu Pajero'lardaki bir eski kasa, kambur kasa diye tabir edilen, onlarda da aynı şekilde vardı. Şu kalorifer diyor.
Havalandırmaları var, evet. Hatta arkalarda bile var.
Havalandırmalar.
Yani 7 kişilik kullanıldığı için en arkada bile var.
Değil mi? Evet. Evet. Sen kullanamasan da tabii o şekilde.
Evet.
Zaten araba da çok temiz. Kazası belasız. Vallahi kullan.
Evet.
Başka aklıma gelen...
Yani arka diferansiyel kilidi var şurada. Bu da önemli bizim için. Karda, çamurda.
Evet, bu da var. Direkt arabada standart olarak geliyor. Şurada ASC var zaten. Birçok L200'ünün de almak istediği arabadır Pajero. Ben de eski L200.
Yani pick-up'tan SUV'ye hani ya ben pick-up'ı sadece bu çekmece setup'ları sebebiyle aslında istiyorum.
Peki düşünüyor musun pick-up? Hemen gelelim şurada çekmece <laughs> setup.
Benim aracı da tabii yapılabilir bir sistem aslında ama yani neden olmasın, belki bir gün olabilir.
Değil mi? Neden olmasın? Evet. Araba çok güzel. Arkada da şey var. Klima, değil mi? Kontrol.
Evet, arkada da var, doğru.
Ya gayet güzel. Çok yeterli bir bence setup. Pajero isteyenler, böyle Pajero düşünenler için referans olabileceğini düşündüğüm bir araba. Evet, uzun süredir incelemek istediğim Mitsubishi Pajero'yu inceledik. Onur'a da buradan teşekkürler arabasını bizlerle paylaştığı için. Çok keyifli bir araba. Umarım Pajero almak isteyenler için de referans niteliğinde bir video olmuştur. Bundan sonra da yine inceleme videolarımıza devam edeceğiz. Kamplarda ve incelemelerde görüşmek üzere.